Merhaba, Arkel'in artırılmış gerçeklik uygulaması Artias'la tanıştınız mı? Mobil cihazınıza indirebileceğiniz ARTIAS uygulaması sayesinde Arcube kurulumunu kolayca yapabilirsiniz. Seç, tara, yerleştir. Tüm kurulum aşaması dijital ekranda. Bu, şimdiye kadarki tüm yöntemlerden çok daha kolay. Bu yöntemden de, bu yöntemden de, hatta bu yöntemden de. Artias'la Arcube kurulum ve bakım işlemlerini kolayca gerçekleştir. Animasyon eşliğinde hata kodlarının çözümlerine ulaş. Güncel versiyonları indir, aktivasyon yap, WhatsApp ve e-mail ile paylaş. Offline çalışma özelliği ile tam olarak bulunduğun yerde kullan. ARKEL olarak daha iyisini hayal edenler için hayatı kolaylaştırıyoruz. ARTIAS, asansörünüzün geleceği.